Bedbaht olan insan kimdir? İşte efendim Ramazan bu sene yine yaz, yaz ayına denk geldi. on altı saat oruç tutacağız. Akşam işte karpuz yersek veya üzüm yersek susamayız. İşte şu saate kadar çalışır, şu saate kadar uyursak Ramazan'ı iyi bir şekilde geçiririz. Acaba patronla konuşsak, mesai saatlerini değiştirsek, gece çalışsak, gündüz uyusak olur mu? Sus. Yani Ramazan geldiğinde her insan bu iki zümreden bir tanesi olmak zorunda. Ya o ya bu. Peki burada bizim meselemiz şudur. Yani burada bütün mesele, benim bütün anlatacaklarımın özü Allah'ın rahmetine erişmek ve Allah'ın rahmetinden mahrum olmamaktır. Ne yaptığımız takdirde Allah Azze ve Celle Ramazan'ı bizim için bu hayra çevirir de şerden bizi muhafaza eder. Ben konuşacaklarımı iki parçaya ayıracağım inşallah. Birincisi Ramazan gelmeden önce, yani şu içinde bulunmuş olduğumuz üç dört günde Müslümanın içerisinde olması gereken bazı adaplar var. İkinci bölümde ise Ramazan'dan daha iyi faydalanabilmek için nelere dikkat etmeliyiz? Bununla alakalı biraz konuşacağım inşallah. İlk olarak kardeşlerim, Ramazan gelmeden önce Müslümanın sevinç içerisinde olması gerekir. Yani sevinçle sanki çok özlediği, çok sevdiği ve uzun zaman ayrı kaldığı, hasret kaldığı bir şeyi karşılıyormuş gibi, onu bekliyormuş gibi sevinç içerisinde olması gerekir. Niye? Çünkü bizim peygamberimiz böyleydi sallallahu aleyhi ve sellem. Sahabe diyor ki peygamber için Ramazan geldiğinde peygamber sevinir, müjdelenir ve ashabını da şöyle müjdelerdi. Derdi ki: "Etâkum şehru Ramazan şehrun mübarek." Size Ramazan ayı geldi, bu ay mübarek bir aydır diye. Başka bir sahabe diyor ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem semada hilali gördüğü zaman sevinir ve Allah'a şu şekilde dua ederdi. Allahümme ehillehu aleyna bil emni vel eman bil iman. Allah'ım onu emniyet ve eman içerisinde o hilali bizim üzerimize doğur. Ve bis selami vel islam. Selamet ve İslam içerisinde o hilali bizim üzerimize doğun, doğur. Ve tevfiki lima tuhibbu ve terda. Ve Allah'ım sevip razı olduğun şeylere bizi bu Ramazan ayında muvaffak kıl diye. Peygamber aleyhissalatu vesselam Allah azze ve celle'ye bu şekilde dua ederdi. Peki peygamber niye seviniyor kardeşlerim? Yani Müslüman niye sevinir? Çünkü Ramazan'da elde edeceği hayırları, bereketleri düşünür ve bundan dolayı Müslüman sevinir. Yani Ramazan'da ne vardır? Ramazan'da Allah'ın rahmeti vardır. Ramazan'da ne vardır? Ramazan'da Allah'ın sevmesi, razı olması, kişiyi cennetle müjdelemesi, meleklerin merhametle, sekinetle insanı kuşatması, Ramazan'da bunlar vardır. Müslümanın bunları düşünerekten Ramazan'ı bir sevinç içerisinde beklemesi gerekir. Fakat bedbaht olan insan kimdir? İşte efendim Ramazan bu sene yine yaz, yaz ayına denk geldi. on altı saat oruç tutacağız.
Akşam işte karpuz yersek veya üzüm yersek susamayız. İşte şu saate kadar çalışır, şu saate kadar uyursak Ramazan'ı iyi bir şekilde geçiririz. Acaba patronla konuşsak, mesai saatlerini değiştirsek, gece çalışsak, gündüz uyusak olur mu? Şimdi Ramazan'ı bir bu ruh haliyle karşılamak var kardeşler. Bir de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gibi sevinç içerisinde Ramazan'ı karşılamak var. Siz ikinci zikretmiş olduğum bedbaht olan, şeytanın kendilerini dünyanın sıcağıyla, uzunluğuyla aldattığı insanlardan olmayın. Ramazan'ın hayrını, bereketini düşünün. Ramazan'ı bu şekilde karşılayın.